Merhaba, ee, sizlere ayrılıktan birliğe meditatif şifa sisteminden bahsedeceğim. Ayrılıktan birliğe e, son yapılan bilimsel araştırmalarla da birebir örtüşen kalp bilgeliği adına bir şifa sistemi. Bu çalışmanın yaratıcısı Yunanlı meditatör sevgili arkadaşımız, dostumuz Kaifi Iraklis. Bu sistem kendimize içeriye dönük bir yolculuk. Bu yolculukta nefes almayı, olanı olduğu gibi kabul etmeyi ve orada rahatlamayı telkin ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Bu çalışma sisteminde kendimize dönük tuttuğumuz ışıkta aslında doğuştan hepimizin sahip olduğu bilgeliği tekrar anımsamış oluyoruz. Anımsamaya dair bir yolculuk diyoruz çünkü hiç kimse bunu sonradan öğrenmez yahut unutmaz. Hepimiz bu kalitelerle doğarız. Ancak eğitimli, e, bilinçli zihnimizle ve yaşanmışlıklarımızla zaman içerisinde bunları sadece bir perdenin arkasında bırakırız, geride kalır ve anımsamaya ihtiyacımız var. Kendimize tuttuğumuz bu ışık doğrultusunda zaman içerisinde kendi kendimize koyduğumuz filtreleri görme şansımız olur. Bu filtreler, bariyerler kendi öz kalitemizle olan bağlantımızın arasına giren, onları görmememizi, onları kullanmamamızı sağlayan bariyerlerdir. Normal yaşamda gereklidir. Ancak kendi kalitelerimizi hatırlayıp otantik varoluşumuzla kendimizi ifade etmemiz gerektiğinde bu bariyerlerin ortadan kaybolması gerekir. Ve kendi öz kalitemizle buluştuğumuz zaman gördüğümüz şey aslında aradığımız bütün soruların cevapları kendi kalbimizde, kendi öz kalitemizde, kendi öz varoluş halimizde. Buradan hareket ettiğimiz zaman tekrar yaratıcılığımız aktive olmuş oluyor. Hayata baktığımız bakış açısı değişmiş oluyor. Değişmiş bakış açısıyla hem davranışlarımızı hem de birçok ön yargımızı başka bir perspektifle görüp dönüştürme fırsatı yakalamış oluyoruz. Bu çalışma hem grupla birlikte bir arada yapılabilir, çiftler kullanabilir. Aynı zamanda bu çalışmayı öğrendiğinizde kendi başınıza da yapabilirsiniz. Çünkü kendi başımıza yaptığımızda kendimiz için çok konforlu bir dinlenme alanıdır bu alan. Bu alanın içerisinde olmak e, ve çok güvenli bir alandır.
Burada kullandığımız adımlar nefes almak, nefes alarak bedenle, fiziksel bedenle önce bağlantıya geçmek, daha sonra kalbimizle ve enerji bedenimizdeki kalbimizle göğüs kafesimizin yirmi yirmi beş santim önünde olan bizim aura diye tarif ettiğimiz enerji bedenimizin merkeziyle bağlantıya geçeriz. Ve bu merkezdeki sonsuzluk hissini deneyimleriz ve bu hissin içerisinde hem fiziksel olarak hem enerjetik olarak hem de duygusal olarak genişlemeye müsaade ederiz. Çünkü bu alan çok kişisel bir alandır, çok mahrem bir alandır ve sizden başka hiç kimsenin ulaşamayacağı bir alandır. Dolayısıyla hayattaki en güvenli alandır. Bu alanın içerisine ulaşıp burada genişlemeye müsaade etmek, hayata dair ve kendimize dair olan güvenimizi ve öz kalitelerimizi tekrar hatırlamamıza, anımsamamıza yarar. Şimdi isterseniz kendi kendinize deneyimleyebileceğiniz küçük bir demo yapalım. Bunu günün her vaktinde, her ortamda deneyimleyebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Sessiz bir yer olmasına hiç gerek yok. Kendinizle bağlantıda olduğunuz dünyanın en kalabalık merkezinde bile bunu yapabilirsiniz. Önce rahat bir pozisyonda oturmayı seçin lütfen. Kendinizi rahat ettirin. Bedeniniz o kadar rahat olsun ki bu çalışma sırasında, meditasyon sırasında bedeni unutabilelim. Hı? O yüzden dik oturmak için sizi rahatsız eden bir efor sarf etmeyin lütfen. Uzanabilirsiniz ya da rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Ve daha sonra lütfen gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapattığınızda dudaklarınızı hafifçe aralamanızı isteyeceğim. Aldığınız ve verdiğiniz nefese dikkatinizin daha kolay gelebilmesi için. Dudaklarınızı araladığınızda aldığınız nefes ve verdiğiniz nefesin ılıklığını ya da serinliğini hissedebilirsiniz. Bu sizin nefeste kalmanıza yardım eder. Ve tıpkı bir tarama makinesi gibi nefesinizle birlikte bütün bedeninizi basitçe taramanızı isteyeceğim. Ayaklarınız, bacaklarınız, oturduğunuz yer ve bedeninizin oturduğunuz yere temas eden kısmı, karnınız. Herhangi bir yerde üstünden geçerken bir sıkıntı, bir katılık yahut herhangi bir rahatsızlık hissederseniz nefesinizi usulca oraya doğru bırakın lütfen. Göğüs kafesiniz, omuzlarınız, boynunuz, yüzünüz. Usulca nefesinizi başınızın içindeki boşluğa doğru bırakın. Çünkü çoğu zaman fark etmeyiz ancak bedenimizdeki gerginliğin büyük bir kısmını dudak çevresi, göz çevresi ve kaşların etrafı toplar. Oraya doğru usulca nefes verdiğinizde ne kadar gerilmiş olduğunu anlayabilir ve onu bırakabilirsiniz. Ve şimdi aldığınız nefesin biraz daha yavaşladığını ve yumuşadığını fark edin. Normalden biraz daha yavaş ve sakin akan bir nefes. Ve bu nefesin dudaklarınızın arasından girip boynunuzdan göğüs kafesine doğru ulaştığını hissedin. Her aldığınız ve verdiğiniz nefesin göğüs kafesinden biraz daha aşağıya, fiziksel bedenimizde merkezimiz olan kalbe ulaştığını hissedin. Ve kalbinizin içinde kalbinizle birlikte nefes aldığınızı hayal edin. Her aldığınız nefeste genişleyen ve büyüyen kalbiniz ve verdiğiniz nefeste küçülen, sakinleşen kalbiniz. Ve şimdi hiçbir şey değiştirmeden nefesinizle ve kalbinizle nefes alırken kalbinizin ritmini duymaya davet ediyorum sizi. Kalp ritmi tıpkı parmak izleri gibi çok kişiseldir. Herkesin ritmi biricik ve kendine özgüdür. Kendi yaşam ritmini duymaya davet ediyorum. Aldığın usul ve sakin nefesle.
Aldığın nefesin içerisinde rahatlayarak ve olanı olduğu gibi kabul ederek. Ve şimdi usulca kalbinizden göğüs kafesinizin yirmi otuz santim kadar uzağında olan enerji bedenindeki kalbe uzanmaya davet ediyorum sizi. Eğer arzu ederseniz ellerinizi göğüs kafesinizin önünde tutarak size yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz. Nasıl rahat hissederseniz. Ve bizi sarmalayan bu enerji bedeninin merkezinde, enerji bedenindeki kalbin içinde nefes almaya davet ediyorum sizi. Usul, derin, yumuşak nefesler. Bu alanın sınırsızlığına şahit olmaya davet ediyorum. Aldığım her nefesle bu sonsuz ve hiçbir sınır olmayan alanın içerisinde genişlemeye müsaade et. Aradığın bütün soruların kaynağının olduğu bu alan. Aranda hiçbir bariyerin, hiçbir şartlanmanın olmadığı bu alan içerisinde rahatlamaya ve genişlemeye müsaade et. Ve tam şimdi eğer aradığın bir cevap, sormak istediğin bir soru varsa hepsinin yanıtını burada bulabilirsin. Nefes alarak, rahatlayarak ve her ne oluyorsa olduğu gibi kabul ederek. Bu güven alanı yalnızca ve yalnızca senin ulaşabildiğin bir alan.
Ve eğer arzu ediyorsan, bedenin de bu alanın içerisinde genişlemek isterse, bedeninle birlikte bu alanın içerisinde genişlemeye ve bu boyutsuzluğu deneyimlemeye müsaade et kendine. Kollarını açabilirsin, gerinebilirsin. Bedenin bu sonsuzluğu nasıl deneyimlemek istiyorsa ona yardım ederek ve kendine nazik davranarak. Ve eğer şimdi arzu edersen gözlerini açabilirsin. Gözlerini açtığında etrafa usul ve yargısızca bakmaya davet ediyorum. Yepyeni bir gözle, belki şimdiye kadar gördüğünü bile fark etmediğin etrafın sana sunduklarını almaya ve algılamaya davet ediyorum. Eğer arzu edersen ayağa kalkabilirsin yahut daha fazla gerinip yakındaki bir yastığa sarılabilirsin. Kısacası bedenin ve ruhun her ne yapmak istiyorsa şu anda ona fırsat ver ve müsaade et. Bu deneyimlediğiniz alana gün içerisinde ya da hayatın içerisinde istediğiniz zaman tekrar geri dönebilirsiniz. Bu alan sadece size ait, sizin yarattığınız, sizin özelliklerinizin içinde olduğu öz bir alan. Bu çalışmaya daha detaylı e, katılmak isterseniz yapacağım workshoplara katılabilir, bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca çiftler için bu çalışmanın birebir seansını da alabilirsiniz. Teşekkürler.